Merhaba dostlar, bu videoda aslan burçlarının insanlara en çekici gelen, en güzel ve hatta en aşık olunası yönlerini Aslan Burcu erkeği ve Aslan Burcu kadını karakterlerini ayrı ayrı detaylandırarak anlatacağım. Aslan Burcu erkeği ile başlayalım. Kendine has karizması, gücü ve cömertliği, her zaman sahnede olmasını sağlayan güçlü donanımı, koruyuculuğu, asil ruhu, kaliteden ödün vermeyişi, sizi ruhunuzla, vücudunuzla, aklınızla kavrayışı, gösterişli yapısı, istediği bir şeyi mutlaka elde etmeyi bilmesi, cana yakınlığı, ilkelerinden asla taviz vermemesi, güçlü cinselliği, liderlik gücü, yaratıcılığı, saygınlığı, açık sözlülüğü, sıcaklığı, boyun eğmezliği, onu elde etmenin zorluğu, bitti dedikten sonra kesinlikle geri dönmeyişini en sevilen özellikleri arasındadır. Aslan kadınını çekici kılan özellikler ise popülerliği, dişiliği, çekiciliği, cazibesi, sıcaklığı, akıl ve güzelliği, seçmeyi bilmesi, yüz kadını yan yana getirin, aslan kadınını anında fark edebilirsiniz. Böyle müthiş bir özelliğe sahip olması, cinsel yönden ateşli olması, otoriter tavırları, mağrur bir havası ve bu havanın erkekleri fazlasıyla etkilemesi, kadınca şefkati çok ancak bunu ancak çok sevdiği erkeğe göstermesi, göz kamaştırıcı oluşu, zeki, kurnaz, güçlü ve yetenekli oluşu, oyunu kuralına göre oynamayı bilmesi, kaliteden asla ödün vermemesi, bir kraliçe olduğunun gayet iyi derecede farkında olması, bakımlı, estetik, kadın gibi kadın dedikleri cinsten biri oluşunu söyleyebiliriz. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur ve beğenmişsinizdir. Diğer burçların insanlara güzel ve çekici gelen yönlerini ve tüm özelliklerini anlattığımız videoları ve günlük burç yorumunuzu dinleyebileceğiniz videoları kanalımızda izleyebilirsiniz. Abone olarak yeni videolarımız hakkında bilgiler size hemen ulaşmaktadır. Zaman ayırıp videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.